Evet. Aloe vera yapraklarımızın jel çıkartma işlemi. Bakın kestiğimiz yerden sarı suya akıyor. Bunu kesinlikle bekletin, aksın. Ya da şu şekilde çıkardığınız jellerinizi suyun içinde muhakkak bir 5-10 dakika bekleterek temizleyin. Lütfen şunların muhteşemliğine bir bakar mısınız? Şöyle paylaşmak istiyorum. Dolu dolu. Bu şekilde çıkartmaya devam edeceğiz. Sizler de evinizin bahçesinde, balkonunuzda, camınızın önünde çok rahatlıkla kanalımızı takip ederseniz aloe vera yetiştirmenin püf noktalarını öğrenerek yetiştirip bu şekilde kendi evinizde doğal içerikli kremler, maskeler, jeller hazırlayabilirsiniz. Tüketmek için şerbetler yapabilirsiniz. Muhakkak takipte kalın, abone olun, bildirimleri açın ve bu tarz paylaşımların devam etmesi için lütfen beğeniye basmayı unutmayın. Bol ve bereketli aloe veralarınız olacak. Bu geleceğin bitkisi. Kesinlikle çocuğunuz için, kendiniz için muhakkak bunları yetiştirmeyi öğrenin. Evet. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bunları da zaten yine kullanacağız. Şöyle bakar mısınız lütfen? İstanbul Silivri'deyim. Sizler de Türkiye'nin dört bir köşesinde, evinizde, balkonunuzda, bahçenizde yetiştirebilirsiniz. Yeter ki isteyin, emek sarf edin, başlayın. Karşılığını kesinlikle alacaksınız. Ben 2 yıldır aloe vera ile ilgileniyorum. Araştırmalar yapıyorum. Ve sonunda gördüğünüz gibi küçük bir botanik bahçem oldu. Ve kendi jellerimi hazırlıyorum. İçeceğimi yapıyorum. Kızım atopik bir cilde sahip. Ben kendim atopik bir cilde sahibim. Egzaması var kızımın. Aynı zamanda alerjen. Yanıklarında, düşmelerinde kendim el, yüz, saç ve benzeri bütün işlerimde aloe veralarımı kendim yetiştiriyor ve kendi %100 doğal içeriğimi kullanıyorum. Sizler de yapabilirsiniz. Lütfen takipte kalın, abone olun ve bildirimleri açın.